Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Little Big'in ikinci bölümündeyiz. Eğer daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız aşağıda videoyu beğenip video bol bol like atmayı unutmayın. Ne diyorum lan ben, 25 aboneli kanal. Bu arada 25 abone olduk, teşekkür ederim. Lan nereye gidiyorsun? Heh. Oo, en son burada kalmıştık. Dikişli konağın üstüne çıkmıştık arkadaşlar. Çatısındayız. Evet, şu anda bu taraftan gideceğim herhalde. Heh. Ne yapacağım, yine korkutucu müzikler başladı. İttirecek miyim? Hadi adios amigos. Lan! Lan öldüm! Ezilerek öldüm. Ne yapacağım abi ben? Ne yapmamı istiyorsun? Yine öldüm abi. 180 canım kaldı. Ne? Hayır. 180 puanım kalmış. Çekecek miyim? Yo. Ha. İttirmeye devam edeceğim aynen. İttir, ittir. Oh, zıpla. Hadi bay bay. Ne oldu lan he? Bir tek akıllı sen misin? Ha, yine kedi var.
Me alone.
Ha, beni rahat bırak diyor. Kanka olmaz öyle işler. Sen gidip al. Ha! Bu ne lan? Lan robot geldi. Nineciğim Allah, yine robot. Ha! Ha! Robot sen beni yalnız bırak. Abicim ben Newton'un dediğini yapmaya geldim. Seninle bir işim yok teyze. Allah. Oha. Oha.
You're for it now.
Şimdi gününü göreceksin mi? Yapma. Allah. Aa! Kanka. Kanka yapma. Havalı müzik geliyor. Aa! Ölmedim. Ölmedim. Oh. Ne yapmamı istiyorsun? Lan geliyor. Ne yapacağım oğlum? Ha, zıplama yerleri var. Al bakalım lan. Oğlum sinirlendirdin lan beni. Allah. Ha, zıplayacağız bir daha, tamam. Yandaki üfleme şeyleri ne işe yarıyor? Ha, üfle diyor. Üfledim. Ha, kızartma yaptı. Geliyor. Aa! Aa, anladım. O üfleme şeylerini üfleyeceğiz. Orası sinirli şey olacak, ateşli olacak. Lan hayır. Elini oraya çarpacak ve canı gidecek. Allah. Aha köfteleri ittirebiliyorum. Ha, artık eskisinden daha. Allah. Allah Allah. Zıpla. Şuraya bir daha üfleyeyim ben. Ha. Gelsin. Gel bak, gel gel gel. Gel gel. Bam.
Al bakalım.
No!
Allah he, üzülürsün teyze. Her şey öyle değil. Allah. Bay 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 bay. Allah Allah. Ah! Bay bay. Robot kaç canın kaldı? Allah Allah buradan geliyor. Lan bu ne? Lav geliyor. Zıpla. Oha. Kanka yalnız bu birazcık zor değil. Allah. Oha iki tane lav geliyor. Aa, Allah. Oha kanka. Sen bir dakika. Gel sen gel. Allah. Adamsan. Gel gel sen bu. Oha ya. Ne gülüyorsun lan? Teyze bozuntusu. Heh gel sen gel gel. Bam. Aha öldü. Ne oldu lan?
Dead!
Bu ne cüret? Al sana. Neredesin teyze? Bölüm tamamlandı. Nine Pud'un muhafızını mağlup ettin. Bu senin korumanmış. %90 tamamlamışız. Bayağı iyi. Bayağı bir öldük ama sıkıntı yok. Oyunu yavaş yavaş anlıyorum arkadaşlar. Hey sen, yeni her karakterin keşfedilecek kendine has eşsiz bir bölümü vardır. Keşfetmeyi sakın unutma. Bu arada bir de konsolum şarjda benim. Yani o yüzden dikkatli oynayamıyorum. Televizyonda şey bir de bizim büyük. Dikkatli oynayamıyorum şu anda. Konsolda şarjda, birazdan çıkaracağım. Heh. Aha. Aa, teyzeye haddini bildireceğiz.
Hello, Mumsy.
Tokat at.
Newty!
Aha Newton geldi.
I might have known this was something to do with you.
Aha.
You can't trust a word this boy says.
Lan bizi kandırmış.
He's tricked you.
Ne?
And he was such a lovely baby.
Oh, come on, Mumsy, it's time they were released.
Bu Newton'un annesiymiş.
Imagine what we can do with all that creativity.
Lan Newton bizi kandırmış.
Never. Don't you remember what your father said?
Titanları bu açacakmış. Nine açmayacakmış.
You must never, ever
Allah. Lan Titanların içine girdi.
open the lid!
Kapı Allah. Titanlar bir gün gezegene saldırmıştı, yine saldıracaklar.
You fool!
Allah.
What have you done?
Bize aptal diyor nine. Nine haklısın nine.
Bunkum will be ruined!
Zırvanın işi bitecek. Allah. Titanlar elinde.
Ruined? No, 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 no. With the Titans under our control, we can make Bunkum the happiest, jolliest picnic spot in the whole Imagisphere, and I couldn't have done it without you, old chum.
Allah. Newton sakin ol. Sakin ol. Sakin ol Newton, sakin ol. Newton sakin ol.
Come, Titans!
Sakin ol.
Let us make Bunkum Bunkum!
Hayır, hayır. Allah.
Oh,
Öldürün o adil Newton'u. Aynen. Vurun. Aha. Öldü Newton. Tamam. Kazandık. Allah. Newton.
Sorry, Bunkum.
Newton iyi misin?
Slight change of I think I will destroy you instead.
Newton.
<laughs>
Newton. Newton kalk. Newton.
Farewell, dear friend.
Elveda sevgili dostumu. Newton sen böyle değildin. Düştük. Oğlum bir de şunu hikaye yapmışlar ya. Mükemmel yapmışlar. Allah. Allah.
Me house!
Evim. Nine üzgünüm.
Me cats!
Kediler. Nine. Nine bak.
What have you done, leading my Newty astray?
Kediler deme. Bak. Kediler deme sakın onu. Sen bana bomba atmaya çalıştın.
Poor Newty. He never done no one no harm.
Ha ismi Newty'ymiş. Newton değilmiş.
He don't know no better.
Ben de ona boş yerine günahını aldık adamın Newton diye.
You got to save him from himself. And on the way, you'll save Bunkum too.
Biz Newton'u ve Zırva'yı kurtarmamız lazımmış.
Come on, follow me.
Lan Newton'un neyini kurtaracağım ben? Hadi benimle gel. Geliyoruz nine. O gemi yapmışsın.
You can't defeat the Titans by yourself.
Havalı.
Look at you. I've seen more muscle on a jelly deal. You'll need to awaken Bunkum's old heroes, Otsok, Toggle and Swoop.
Zırvanın eski kahramanları Otsok, Toggle ve Swoop'u uyandırmamız lazımmış. Onlar kim nene?
It won't be easy, but your quest begins in Manglewood, Bunkum's great swamp.
Uyandıracağız her neyse. Onlar eskiden kurtarmış bu zırva gezegenini. Şimdi sulak ormana gidecekmişiz. Sulak ormanda bir tane kahraman varmış. Toggle, Otsok onlardan bir tanesi işte. Onu kurtaracakmışız. Sırayla üçünü de kurtarmamız lazım. Sonradan Newton'u kurtaracağız. Sonradan zırva zaten kurtarılmış olacak. Ha. Aha bitirdik. Yay! Bitirdik bölümleri. Aha. Gittik. Aha yine gezegene döndük. Yeni kitap açıldı. Yeni bölüm. Oo. Farklı açıdan bakılıyor. Bekleyenlere iyi şeyler geliyor. Aha. Bu ne abi? Ben niye hiçbir bölüm oynayamıyorum? Sulak orman bataklığı. Oyna. Oynayalım bakalım. Bakla ağza geri götürülüyor. Pompalayıcı sadece hava üflemez. Emebilir de. L1 düğmesine basılı tut yeter. Biliyoruz kanka. En başında öğrettin ya bize bunu. He.
We're lost.
Neneciğim bak bir dakika ölürsem ne olacak?
Lost! We'll never save Bunkum at this rate.
Adios. Lan. Nine kime anlatıyorum? Ben yokum burada. Tokat nasıl atılıyordu?
Wait, I've got it.
Ben nineye tokat atmak istiyorum.
The Organizatron will save us.
Aha elimi kaldırıyorum.
Here, take this and listen.
Lan. Marlon Brandi'yi ara.
When there's a laundry list of things to do as long as both your arms, it's time to call in some help.
He.
Whenever the guardians of the small, huge sphere have a task for you, the Organizatron kindly jots it down for you.
Heh. Tamam. Tamam.
Hold down the triangle button to open it up, and from there you can check on your have-dones and yet-to-dos using your left stick.
Neye basacağız? Üçgen. Niye basamıyorum üçgene? Niye ben üçgene basamıyorum?
A press of the action button lets you examine the ins and outs of your chosen activity, and you can even get handy pointers on where you need to go by pressing the menu button.
Abi üçgene nasıl basacağım ben? Üçgene basamıyorum.
It's awfully useful like that.
Aşağı düştüm.
As always, a quick tap of the back button will close the Organizatron, letting you skip back off to do whatever it is you do when you think we're not looking.
Üçgen. Ben üçgene basamıyorum. Ne mutlu oluyorum. Bak ben de zıplıyorum.
Now, open your Organizatron and track the quest with the menu button.
Tamam. Açamıyorum ki. Açamıyorum.
Come on, open the Organizatron and track the quest.
Kapar mısın? Açamıyorum abi. Üçgene bas diyor. Oğlum üçgene basıyorum işte.
We can't wait here all day. Open the Organizatron and track the quest.
Ha açtım. Ha Marlon Brando'yu ara. Aradım. Aradım abi.
Come on, open the Organizatron.
Ha aradım.
We have a heading.
Ha o taraftaymış. Nine var ya, kurtardım seni yine.
Let's go.
Ha gidiyoruz. Popcorn falan var. Nine bize demişti.
So this is Manglewood.
Burada bir tane adam yaşıyormuş.
This filthy swamp was once home to Bunkum's thriving film industry.
Adam eskiden filmde bir yönetmenmiş. Ha bak burada diyor. Önceden de demişti.
Have a word with Marlon Random. He's gone a bit bonkers, but he knows what's what.
Marlon Brando ile konuş.
With Oddsock on your side, you can stop those horrible titans and bring back my Newty.
Biraz sıyrık, kafası sıyrıkmış ama Oddsock'u kurtarmamız lazımmış. Nine senin için yapacağım bunu. Adios amigos. Nine azıcık daha yaklaştık. Gel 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 he. Hadi bay bay. Gidiyorum ben. Merhaba Nine. Tekrar geri geldim.
You won't get anything done hanging about here.
Burada takılmakla eline bir şey geçmez. Yürü bakalım.
Off you go.
Lan daha yeni gittim lan. Heh, alayım bunları. O yeni mekan güzel. Marlon Brando nerede? Ha yukarıda diyor bak. Ok işaretini takip edelim. Ben şunları toplayayım ben şöyle. Aa orada altın para var. Altınımı ver bana. Benim de onlar. Şaka yapıyorum, benim değil. Tamam. Zıpla. Ha gidiyoruz. Aa Odsok. Şuradaki köpek mi?
Enter scene.
Aha.
Winning smile. Dramatic pause. Marlon Random is the name.
Ne yapıyorsun lan?
Method acting is the game. Come on, baby, bring it closer. Closer.
Havalara girme lan.
That's it. Beautiful. Camera never lies. How you doing, Cloth Kid? Looking for Oddsock, huh? Well, you're gonna need to find Oddsock's 3 marbles first.
Odsok'u mu arıyorsun diyor. Oddsock'un 3 misketini bulmamız lazımmış.
When the Titans were defeated, the great heroes lost their motivation.
3 tane misket varmış. 3 tane misketi bulursak Oddsock canlanıyormuş.
Soon they lost their marbles, too.
and retreated into their sanctuaries.
Bunlar <laughs> misketlerini kaybetmişler ve geri gitmişler.
They haven't been seen since. Over time, the marbles were forgotten by all but Bunkum's oldest and wisest.
<laughs> Misket oynarken kaybetmişler.
And coolest.
Öyle demiyor ama bence öyle. Hani dinozorlarla ilgili hikaye var ya, dinozorlar saklambaç oynarken kaybetmiş.
Lucky for you, old Marlon Random knows where they are. <laughs>
Marlon Brando onların yerini biliyormuş.
One's in the heavily guarded fort. We're gonna have to do that one real quiet.
Bir tanesi sıkı korunan bir kaledeymiş.
One is in the dark heart of the Imagisphere.
Diğeri karanlık kalbinde. Hayal sofar ne? Her neyse.
One sits in the boughs of a great tree.
Bir yüce ağacın dallarında duruyormuş diğeri de.
You need to branch out to find it. <laughs> When you find a marble, it will fly back to its place on the shrine gate.
Tamam. Üçünü de bulursan kapı açılacakmış.
Find all three, and the gate will open. Don't worry, kid.
Tamam.
I'll be on hand to direct you.
Seni ben yönlendireceğim ha. Hadi gel gidelim. Yönlendireceğim diyorsun, gelsene. Önden ben mi? Ben kız değilim he, yanlış anlama. Her neyse. Geliyor mu arkamdan? Oğlum bak sana üflerim şeyi, aklın başına gelsin.
You gotta get all three marbles to wake up Autosock.
3 misketi de bulman lazım. Biliyoruz kanka. Söyledin ya zaten.
Extra, extra!
Aha altın.
Newton creatively bankrupt. Read all about it.
Altın. Üstte bir kadın konuşuyor. Dinlemiyorum seni şu anda ha. Gel şimdi dinleyeceğim. Kanka ne yapıyorsun tepede? Aşağı in, ben gelemiyorum oraya.
Newton on run with Bunkum's creativity. Citizens, my.
Ha burada.
Well, it looks like we gotta scale the heights to get this marble.
Lan bir git.
Come on, let's go inside.
Bölümler nerede abi?
If you're lost, try looking in the Organizertron.
Lan oradan buraya nasıl ışınlandın lan sen?
Just press the triangle
Adam biliyor bu işi. Üçgen düğmesine basacakmışız bulmak için. Lan bir git. Aha birazcık daha altın. Ben şu altınları toplayacağım. İşimize yarayacak galiba. Biraz daha altın var ama gidemiyorum. Anlamadım nasıl. Bu ne lan? Lan sen kimsin?
Oh, you have the look of a discerning fashionista.
Lan bu benim profil fotoğrafım.
I am Zum Zum, and this is Zum Zum's Fashion Emporium.
Oğlum ben de diyorum bu kim diyor. Rastgele koymuştum. Oğlum.
I'm sure your keen eye has spotted the collectibles littered around Bunkum.
<laughs> Lan. Ne diyorsun kanka?
Pick them up and bring them here and spend them in my store.
Ha bu altınlar senin mağazanda kullanıyormuşuz.
We have fabulous bargains to suit every taste and budget inside.
Lan bir git, dolandırıyorsun değil mi bizi ya?
So don't delay.
Tamam.
Come to Zum Zum's Fashion Emporium today.
Teklifleri varmış. Zum Zum ismi Zum Zum'muş. Ya kes lan. Sana mı güveneceğim? Oh birazcık daha altın. Zum Zum geleceğim, bekle. Aa aşağıda bölüm var. Orası da değil. Neresiydi abi orası? Ha şuradan geçeceğiz. O. Ha burası.
Careful.
İlk burasını göstermişti.
The guys guarding this fort are dangerous. Time for your act.
Buraları biri koruyormuş. Umurumda değil kanka. Biz bugün bu bölümü hemen şimdi yapacağız arkadaşlar. Yapmışmışsa mıydı? Ne diyorum? Denedin mi? İsteğe bağlı görev yapıyor musun? Herhangi bir zırva sakiniyle konuş, harcadığın vakte değecektir. Ben neden senin dediklerini anlayamıyorum? Bir de başlık atmış. Kumaş tiftikleri çıkartılıyor diye. Benim Türkçem yok ya. Heh.
O soygun yapacakmışız. Hadi. Allah. Yine geldi bak ya.
We gotta tread carefully, my silent co-star.
Bastığımız yerlere dikkat etmeliyiz.
The guards don't like trespassers.
Sessiz yan rol oyuncum.
You're gonna need an expanded repertoire to get the marble cloth, kid.
Muhafızlar izinsiz girenleri sevmez. Miskete ulaşmamız lazımmış.
<clears throat> It's a great personal honor for me to present to you the Blink Ball.
Yine bir şey çıkıyor bak. Sıçrama topu. Ho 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 ho, bak yine geldi ya. Heh, ne işime yarıyor bu?
Come on over and pick it up.
Tüfek mi?
All right.
Heh, aldım.
Now, open your sack pocket by pressing the back button.
Yeni eşya. Tamam, çuval cebini açtım. Heh.
Highlight the... Use the right stick to aim.
Oh, kontrol edebiliyorum.
Fire the blink ball at a blink panel with the R1 button.
He, bu tuşla atıyormuşuz. Aha, top atıyorum.
Grab those bubbles so we can get moving.
Aha, sana atabiliyor muyum? He. Git lan. Bak eğiliyor bir de. He. Yukarıdaki şeye at diyor mavi. Atamıyorum. Aa, ışınlanıyorum.
Come on, get to it already.
Işınlanıyorum. He, aldım hepsini. Oğlum iyiymiş lan. Geçen de bundan görmüştüm. Tamam bende.
Hurry before the guards see us.
Allah, nereye gidiyorum? Hadi bakalım.
Well done, kid. That's a shot in a million.
Tebrikler ufaklık. He, ben biliyorum bu işi. Aha, soyguna başladık. Havalı müzik de geldi. Bam. Bam.
Some uninvited guests, boys.
Allah. Kanka öğrenciler geldiklerimizi ne yapacağız?
You know what I...
Zıpla. Ha, tutunmam lazım ona. Bam. Ha. Ha, can topluyorum birazcık. Allah lazer. Ha. Sen nasıl oraya geçtin? Ha.
Did you see how easy we slipped by?
Aa lan, bir yanlışlıkla attım.
We'll have that marble in no time.
Ha. O müzik de geliyor. Hadi bakalım, ben severim bu müziği. Bam. Tırmanayım. Son da tırmanayım kanka. Son da tırmanayım. Allah. Tırman. Tırman. Oraya top atacağız. Bakın havada atacağım. Bam. Oo, oğlum ben nasıl bir oyuncuyum lan? Pro Gamer. Pro Gamer 1 2 3. Allah lan ha ha. Oğlum ya en baştan mı yapacağım ya? O kadar pro gamerlık yapmıştım. Tüm karizmamı bozdum şu anda. Tamam atacağım ben. Allah ha! Oo, son anda. Boş boşa can harcamayalım şimdi. S A. Ulan şimdi bittiniz lan siz. Brom kankamla beraber sizi soyacağız. Allah! Lan köpek!
You do do your own stunts, right? Bounce on that baddie's brain and take him out.
Allah üstüne zıplayıp işini bitir. Al oh. Aa üstüne zıplayacakmışız. Bam. Bay bay.
Careful!
Köpekleri severim.
Guards ahead! I can't believe I'm saying this, but stay out of the spotlight!
Muhafızlar ileride. Allah! Ne yapacağım ben şimdi? Oo, lan! Öldüm. Anlamadım ki. Oğlum, beyaz şeyden kaçacak mıyım? Tamam. Abi anlamadım ki. Tamam hızlıca gideceğim galiba.
This light'll flush out them intruders.
Duvar, he, duvarın arkasına saklanacağız. Hadi bakalım, biliyoruz biz bu işi. Ha. SA. Merhaba uçak simulator. Hadi bakalım. Oo, gidiyoruz beleş. Şurada birazcık dinlenelim ha. Bam. Selamünaleyküm. Altta gösteriyor ateş etmeyin. Lan. Lan kapıyı kapadı. Aç lan kapıyı. Abi ben de sizdenim. Ben de korumayayım. Aç kapıyı. İnanmadılar. Allah zıpla. Oraya ben nasıl atacağım? Bam. Ha, easy. Hesaplı. Hı, hı. Lan. Tamam. Ha. Bam. Selamun aleyküm. Oo, bir şeyler geliyor. Nasıl alacağım? Ha. Tamam. Hepsini alalım abi. Can da veriyor galiba. Aynen. Oh, hayvan gibi veriyor. 2956 puanımız var. Güzel. Allah! Oha, dev köpek. Gel lan. Al, oha. 100 puanımız gidiyormuş her öldüğümüzde. 28 canı. Ben yine öldüm. 200 puanımız gidiyormuş. Yuh. Ya benim canım az. Allah Allah. Ah gel. Hadi bakalım. Arkandayım. Ne yapacağım? Tam üste geldiğinde atacakmışım. Ha, köpek yok. Tam yeşile geldiğinde atacağım. Bam. Oğlum be. Ne kadar ilginç. S.A. Allah, zar düşüyor. Hileli zar. Allah. Aa, ha. Oh, son anda lan. Şöyle Allah, lazer var. Bekle lazeri. Bam. Allah. Ah. Tamam. Lan hayır hayır hayır. Öf. Lan neredeyim ben? Hızlı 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 hızlı. Bam. İyiyiz. Hileli zar gelme, hileli zar. Heh. Dın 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 dın. Ben geliyorum. Aha. He, yukarıya top atacağız. Aşağısı boş ver.
Not so fast.
Lan şerefsiz. Oğlum senle görüşeceğiz lan. Dur bakalım geride.
I hope nobody figures out that crawling through them vents bypasses our expensive security system.
At. Oh, atamadım. Atamadım ya. Tamam, atacağım atacağım atacağım. Atacağım atacağım atacağım. İşte bu. Bam.
Oh!
Allah. Aa, ne yapacağım? Aa, düştüm. Lan baloncuklar gitti. Hayır ya. Oğlum orada can vardı ya. Canlar vardı orada. Tamam tutun. Zıpla. Heh. Zıpla. Tamam yukarı at. Oğlum biliyoruz biz bu işi.
Yukarıda da var. Alayım onu da. Nice. Allah. Yine o şeyler var. Nasıl yaptı? Ha, kart açılıyor. Ha. Niye buraya kartları koydunuz lan? Ne bu? Joker. Lan Newton. Ulan, ulan Newton. Allah. Allah. Ha. Şunların arkasından gideceğiz. Abi imkansız yalnız. Oğlum. <laughs> 2000, bak 27 canım kaldı. Oğlum Newton seni seviyordum lan ben. Niye böyle yaptın? Ha ha. Ha tamam gidiyorum gidiyorum, işte bu.
Who's rolling these here chips? I can't see nothing.
Çipleri kim yuvarlıyor hiç kimse hiçbir şey görmüyorum. He, kim yuvarlıyor bilmiyorum ama. Allah! Hay gelme gelme. Ha, yukarı atacağım. Bam! Adios. Ha. Bak yine köpekler var. Niye zıplama şeysi açılmıyor? Köpek sakin. Kuçu kuçu. Ne yap? Ha, yukarı atacağım galiba. Oh, oh. Oh, oh. Hadi bakalım. Of. Lan Allah. Kuçu kuçu. Bay bay. Kolu çekeceğim. Oo. İşte bu açıldı. Kirazımı da alırım. Atayım şunu. Helal. Sana da tutunayım. Bam. Ha. Harekete geçme zamanı geldi. Mekanı uçuruyoruz. Uçurursun ha. Lan ne oluyor? Havalı müzik. Ha? Ha ne oluyor? Selamünaleyküm. Ne? Lan bunlar ne? Anlamadım oğlum. Geldim lan. Bir daha geldim. Bir daha geldim. Gel. Adam sen gelirsin. Anladım. Hızlı olmamız lazım. Aa! Zıpla.
It's curtains for you, pal.
Allah. Lazer geldi. Ne yapacağım? Lazer geldi. Ne yapacağım? Yapacağız abi. Hadi. Hadi abi. Hadi. Tamam. Tamam. Zıpla. Git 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 git. Tamam. Güzel. Heh, ateş edeceğim ona. Bam. Oh. Oh son anda. Kay abi şuradan. Aa, onu almam lazım. Onu almam lazım. Ya. Can vardı orada. Her neyse. Cana ihtiyacımız yok. 33 canımız var zaten. 33 can yeter. İnşallah yani. Oğlum bu bölüm ne lan? Hayvan gibi zor.
Allah! Aha! Aa! Erkeksi çığlıklar. Ah! Heh, işte bu. Kay abi şuradan. Tamam. Bu canı boş ver. Zıpla. Yine lazer. Bom. Oh, tamam. Aa, checkpoint aldık.
You ain't getting your daily prize.
Güzel. O pis pençelerini miskete sürmeyeceksin. Çok bekle. At. Oh, yaptım. Hadi. Hadi. Kanka. Acele et. Oh, oh, hadi. Aa. Geldik kanka. 34 canımız var. Aha. Yine bir checkpoint. Işınlan. Ne oldu şimdi? He. Şunu da ışınlan. Aha kasa. Ha kasa. Aha kasayı açıyoruz. Aha kasayı açıyoruz. Paralar gelsin. Lan bir tane misket mi koydunuz? He, arkasında çip var. Ama bu misket değerli. Helal be. Adamsın oğlum. Birlikte yaptık bu arada. Tek başına seninle. Bölüm tamamlandı. Hiç can kaybedilmedi. <laughs> %70 tamamlamışız. Bir git abi ya. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip unutmayın. Eğer Little Big'in diğer bölümünün gelmesini istiyorsanız sizden sadece 3 like istiyorum. 3, 3, 3. Bye bye. Adios amigos.